Selam arkadaşlar, ben Raci Sünsoy, kanalımıza hoş geldiniz. İlk videomda gösterdiğim yumurta kontrolünden çıkan civcivlerimiz. İlk bunlar 22. günde çıktılar. 22. günü akşam çıktılar, evet, 21 günü akşam. 5 tane arkadaşlar. Ve makinedekilere de gidelim. Şimdi makinedekilere bakıyoruz. Genelde arkadaşlar bir 8-9 saat, 12 saat falan, yaklaşık 12 saat bekletiyoruz içinde. İyice kurulanıyor. Mesela şu ikisini de alabiliriz. Şu ikisi. Bunlar da kurumuş artık. Bunlar da bugün, evet, öğlen çıkmışlardı. Daha çatlak yumurtalarımız var arkadaşlar, bakın. Orada çatlak, orada çatlak. Şuna kordon göbek bağı dolanmış. Çatlak değil o da. Başka şurada var bir tane. Daha yeni çıkmış. Beşi bayağı canlanmış ama şu ikisini alabiliriz. Arkadaşlar bunlarda dikkat etmemiz gerekenler, şimdi makine içinde 37.5 şu anda çıkım şeyi durabilir. Böyle bir gün iki gün durabilir ama yani kuruduktan sonra da burada tutmanın anlamı yok. O yüzden genelde ben 8 saat ve 12 saat arası bekletip iyice kuru olduktan sonra ana kucağına götürüyorum. Ana kucağına götürelim. Ve Hadi. Size kardeş geldi. Niye siz de öyleydiniz? Aval aval bakıyordunuz ilk önce. Hadi öğretin ona. Öğretin yemek yemeyi, su içmeyi. Bir yudum suyunu ben vereyim. Tamam. Arkadaşlar ısı süper değil mi? Yani çok büyük, çok geniş. Tek ısıtıcıyla yakaladığımız ısıya bakın arkadaşlar. Görebilecek misiniz? 35.45'e çıkıyor. 35. 35.5'e falan. Tek ısıtıcı arkadaşlar. Bunun bu ana ocağını yeğenim Murat Üstündağ'la beraber yaptık. Yapım aşamasını da gösteririm bir ara. Onu da ya fotoğraflı ya da videolu atarım. Yani çok geniş böyle. 100 tane civciv alabilecek kapasitede yaptık. Bir de tek ısıtıcıyla 35.5'i buluyoruz arkadaşlar. Yani muhteşem bir şey. Bakın şuralara köpük falan da sıktık. Size tek tek, tek tek bir video çekip göndereceğim arkadaşlar. Çok da anlatayım. Çok düşük maliyete. Sadece bu kilim altı ısıtıcısı diyorlar. Onu parayla aldık. Bir de şunun üstüne bir tane platıyı parayla aldık. Onun haricinde hiçbir şeye para vermedik. Şu öndeki şeffafa bunu herkesin evinde vardır. Masa üstlerinde böyle eskilerden hep kullanılırdı. Masaüstü için. Bunu eski de evde bulduk. Onu taktık. Bu suluk zaten 2-3 senedir var. Yemlik de öyle. Şu içindeki alifolyo da o da vardır herkesin evinde. Bakın arkadaşlar hemen nasıl uyum sağladı. Orada bir tane daha var aslında, onu da getirebiliriz. Onu getireyim ben arkadaşlar. Bu durmasın orada. Kurumuş çünkü. Getirdim arkadaşlar. İki tane getirdim. İki tane daha getirdim. Yani buranın ısısı 35.5 yeterli yani. Ne bunaltıcı ne de soğuk. Süper.
Ne yapıyorsunuz ya? Şşş. İlk günde onlar biraz şey yapmaya başladılar. Büyüklük taslıyorlar. Tamam arkadaşlar, şimdilik bu kadar. Yine çoğaldıkça ben size şey yapacağım. Resim atacağım. Video atacağım.